Kayıp Ay Işığı. Orman dostlarının macerası. Bir varmış, bir yokmuş. Büyülü bir yer olan Gümüş Ormanı'nda hayvanlar yıldızlarla dolu bir gecede şaşkınlık içindeymiş. Normalde ormanı yumuşak ışığıyla aydınlatan ay ortalıkta görünmüyormuş. Gökyüzü karanlıkmış ve sadece hafif bir rüzgar ağaçların arasında fısıldıyormuş. Meraklı bir tavşan olan Momo, yuvasından dışarı çıkmış ve arkadaşlarına seslenmiş. "Arkadaşlar, fark ettiniz mi? Ay kayıp. Nereye gitmiş olabilir?" Meşe palamudu toplamaya dalmış olan Sincap Tiko, yukarı bakmış ve şöyle demiş. "Bu çok garip. Ay her gece burada olur. Ne olduğunu öğrenmeliyiz." Zekasıyla tanınan tilki, Flora da onlara katılmış. "Araştırmalıyız," demiş. "Belki ormandaki birileri ayın nereye gittiğini biliyordur." Üç arkadaş yumuşak adımlarla ormanın zemininde ilerlemeye başlamış. İlk olarak eski bir meşe ağacının tepesinde oturan Bilge Baykuş Oli'yi ziyaret etmişler. "Oli, bu gece ayı gördün mü?" diye sormuş Momo. Oli gözlüklerini düzeltmiş ve düşünceli bir şekilde ötmüş. Hmm, az önce fısıldayan çayırlardan garip bir ses duyduğumu hatırlıyorum. Belki oradan başlamalısınız." Bu ipucundan cesaret alan arkadaşlar, fısıldayan çayırlara doğru aceleyle yola koyulmuşlar. Yaklaştıklarında yumuşak ve melodik bir uğultu duymuşlar. Çayırın ortasında, yerde nazikçe dinlenen ay, Luna'yı bulmuşlar. "Aman Luna, sana ne oldu?" diye haykırmış Tiko. Luna, yorgun bir şekilde gülümsemiş. "Ormanı ziyaret etmek istedim ama şimdi gökyüzüne geri çıkamayacak kadar yorgunum," demiş. Flora bir süre düşünmüş ve sonra, "Sana yardım edebiliriz. Eğer hepimiz birlikte çalışırsak tekrar parlayacak gücü bulabilirsin," demiş. Arkadaşlar ormandaki diğer hayvanları toplamışlar. Kuşlar, geyikler, kirpiler ve hatta utangaç ateş böcekleri. Hep birlikte neşeli bir şarkı söylemişler ve Luna'nın etrafında dans etmişler. Neşe ve dostluk dolu hava, sıcaklık ve ışıkla dolmuş. Yavaş yavaş Luna daha parlak bir şekilde parlamaya başlamış. Sonunda Luna bir kez daha gökyüzüne doğru süzülmüş ve yumuşak, gümüşi ışığını tekrar ormanın üzerine saçmış. "Teşekkür ederim sevgili dostlarım," demiş ışığını üzerlerine yansıtarak. "Nazikliğiniz ve işbirliğiniz beni yeniden gökyüzüne taşıdı." O geceden sonra Gümüş Ormanı'nın hayvanları birlikte çalışmanın gücünü asla unutmamış. Ne zaman aya baksalar, Luna'yı tekrar parlaması için nasıl birlikte çalıştıklarını hatırlamışlar. Ve böylece ay ışığının sevgi dolu parıltısı altında mutlu mesut yaşamışlar. Twilight.